Düldül ne haber? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kardeşim. Kardeş. O ne lan? Kardeşim. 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 Kardeşimi öldürmüşler. Ulan kim kesti seni be?
Ne oluyor lan?
Lan.
Ne biçim ev lan burası? Ekmek bile yok.
Beni de mi öldüreceksin lan?
Lan manyak mısın?
Öl, öl.
Ne yapıyorsun lan?
Hadi.
Bir uyutmadın ya.
Kardeşim sen ölmedin mi ya?
Ne ölmesi lan? Geri zekalı ne ölmesi?
Ha kesmedi mi seni? Bu ne bu, bu, bu kan ne? O bıçak ne? Ne oluyor?
Ya neden bahsediyorsun sen? Manyak mısın sen? Bir sus ya.
Lan. Yoksa ikiniz bir olup beni mi keseceksiniz lan?
Yuh.
He? Vallahi bağırırım. İmdat!
Bağırma lan. Geri zekalı. Bir sus. Ne kesmesi?
Kafasına vur lan, kafasına vur.
Ya vallahi kesmemiş. Bu ne? Bıçak ama yani.